Yeah. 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 Ah. Bak manşetlere yine, aynı tas aynı hamam. Dijital ekranlar parlar, kör eder gerçeği tamam. Yalan haberler akar, boğar hakikati derin. Yoksullar aç gezerken, gençlik kaybolur erir. Siyasetçi fısıldar, vaatler bomboş hava. Sistem kurulmuş bir tuzak, var mı ki adalet hala? Beton ormanlar yükselir, doğa can çekişiyor. Kuleler dikerken biz, dünya yıkılıyor. Bunlar beton yankıları, sokağın fısıltısı. Her kırık söz, her sessiz soğuk bir hüsran hıçkırığı. Duyuyor musun gürültüyü? Yalnız ben miyim duyan? Duyulmayanların sesi, kalabalıktan kopan. Kağıt hayaller peşindeyiz, unuttuk içimizdekini. Bağlantımız koptu, kaçacak yer yoktu ki. Teknoloji bir nimet, aynı zamanda ağır bir lanet. Daha fazla beğeni, takipçi, değer mi gerçekten? Yalnızız, bağlıyız, anlatılmaz bir çelişki. Mükemmelik gezmekten içimiz boş, soğuk bir işkence. Akıl sağlığı krizde, halının altına süpürüldü. Yargı hızlı gelirken dijital zehir bürüdü. Köşedeki çocuklar sadece bir çıkış arar. Tuzağa düşmüşler, kimse onların sesini duymaz. Bunlar beton yankıları, sokağın fısıltısı. Her kırık söz, her sessiz soğuk bir hüsran hıçkırığı. Duyuyor musun gürültüyü? Yalnız ben miyim duyan? Duyulmayanların sesi, kalabalıktan kopan. Kağıt hayaller peşindeyiz, unuttuk içimizdekini. Bağlantımız koptu, kaçacak yer yoktu ki. Renk önemli değil, inanç nereden geldiğin hiç. Önemli olan mücadele, aşılması gereken her güç. Uyan, aç gözlerini, gör ötesini bu perdenin. Sessizlik çökmeden, gelecek kusurlu olmadan. Yankılar betonda, duyuyor musun? Gerçek acıtır ama yüzleşmeliyiz. Evet, ayağa kalkmalıyız, değişmeliyiz. Gerçekten.